Merhaba değerli izleyicilerim. Yine farklı bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuz yine bağ bahçe videosu. Bağ bahçe videoları kapsamında daha önceden kivi bahçemizde kök boğazı çürüklüğü sebebiyle kuruyan ağaçlarımız olduğunu ifade etmiştim. Böyle bir video çekmiştim. Sonra bu kuruyan ağaçların kök boğazı çürüklüğü sebebiyle kuruyan ağaçların yerine yeni fidan alıp dikmeyi düşünürken bir müddet sonra baktım ki yerden, yani sökmüş olduğum ağacın yerinden böyle minik bir filiz geliyor. Şimdi bu durum beni hem sevindirdi hem biraz da hayrete düşürdü. Baktım ben de nedir diye. O kısmı biraz eşeledim. Çok da filize zarar vermemek üzere. Anladım ki kuruyan ağacın kökü tamamen kurumamış ve oradan tekrar filiz veriyor. Evet, bu videomda sizlerle kök boğazı çürüklüğü sebebiyle kuruyan fidanların yerine çıkan yeni fidanları göreceğiz. Umarım ilgi duyan, merak eden izleyicilerim için yararlı olur. Hadi buyurun hep birlikte izleyelim. Sevgili izleyicilerim, burada bir fidanım yer almaktaydı ve bu fidanım kök boğazı çürüklüğü sebebiyle kurudu. Ben kuruyan fidanımın bir miktar üzüntüsünü çekerken, çünkü 2-3 yıl emek vermişim. Neticede kuruması insanı bir miktar da olsa üzer tabii ki. Bir de baktım ki yerinden yeni bir filiz geliyor. Bu sefer ben başka kuruyan ağaçlarımın yerini kazdım. Böyle uygun bir şeyle çok tahrip etmeyecek şekilde kazdım ve gördüm ki kuruyalı ve ben yerinden sökeli 3 ay gibi bir süre geçmesine rağmen ağacın toprak içerisinde kalan kökleri hala yaş, yani kurumamış, hala canlı. Ben de anladım ki ağaç kurusa da ben ağacı topraktan, yerinden söktüğüm andan itibaren kökler daha canlı kalmaya devam ediyor ve o köklerden yeni fidan çıkıyor. İşte burada olduğu gibi. Bu sefer ben Diğer kurumuş olan fidanlarımın yerini de hafifçe böyle kazmanın sivri kısmıyla hafifçe kökleri çok tahrip etmemek kaydıyla kazdım. Bir miktar yerinden oynattım. O yerinden oynatmanın da kökün filiz vermesi anlamında bir fonksiyonu olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi diğer bir bu şekilde filiz veren fidanımız var ya da filiz haline gelmiş, filiz halinden fidan haline doğru büyüyen bir fidanımız var. Onu da görelim. Sevgili izleyicilerim, şu görmüş olduğunuz küçük fidanın yerinde de bir kivi ağacım vardı. 3 yaşında. Yani 3 yaşından 4'e doğru geçiyordu. 4 yaşlı da diyebiliriz. Bu ağacım da yine kök boğazı çürüklüğü sebebiyle kurumuştu. İlk önce bu gördüğünüz fidan yeşerdi. Burayı kazma değil ama böyle büyük bir bıçakla, hani dağcıların falan kullandığı büyüyecek bir bıçak oluyor ya, öylesi bir bıçakla bu kurumuş olan ağacın kökleri ne durumda acaba diye böyle kazmıştık bir arkadaşımla. Kazdık, kazdık, kazdık bıçağın ucuyla, büyük bıçak ama bu büyük bıçağın ucuyla kökleri bulduk. Ağacın köklerini bulduk. Baktık ki ağacın kökleri hala canlı, yani hala yeşil veya işte tam yeşil değil rengi ama biraz böyle hafif hafif sarımsı gibi, yani canlı. İçerisinde su var. Canlılığını muhafaza ediyor. Ondan sonra biz de arkadaşımla birlikte üzerini, o kazmış olduğumuz yerin üzerini toprakla kapattık ve ben sulamaya devam ettim. Damlama ile suluyorum. Sulamaya devam ettim. Bir süre sonra baktım ki o kazmış ve üzerini tekrar toprakla kapatmış olduğumuz yerden minik bir filiz geliyor. Bu filiz büyüdü, büyüdü ve bu hale geldi. Artık devam edecek.
Bugün Ekim ayının 7'si. Kışa kadar odunlaşır mı, odunlaşamaz mı bilemiyorum ama en azından kışın tepe kısımları şöyle şuralar kurusa bile kış budamasında keserim. O kuruyan yeri keserim ve aşağısı yine güçlü, canlı bir fidan olur diye düşünüyorum. İnşallah böyle olur. Evet, değerli izleyicilerim, siz de kivi fidanınız ya da ağacınız her neyse herhangi bir hastalıktan dolayı eğer kurursa kök kısmını çok fazla tahrip etmeden o ağacı söktükten sonra, ama yani ağacın kopabilecek, kırılabilecek kökleri zaten kırılıyor, ağaçla birlikte geliyor. Daha toprağın içerisinde ağacın canlı kalmış olan kökleri bulunuyor. O kökleri kazma ile hafifçe yerinden oynatın. O yerinden oynatmanın hafifçe böyle yerinden sökülmesinin filiz, oradan filiz çıkmasında fonksiyon olduğunu düşünüyorum. Yani uyandırıyor o kökleri. Bu anlamda bir fonksiyonu var ve bir müddet sonra da bu şekilde fidan haline tekrar geliyor. Şimdi ben kök boğazından kuruyan ağacımı yerinden söktüğümde hatırlıyorum, o zamanki çekmiş olduğum videomda demiştim ki bu ağacı söktüğüm yeri dezenfekte edeceğim demiştim ve oraya da göktaşı ve kükürt bolca serpmiştim. Ondan sonra orayı kapatmıştım. Hatta sonra bir de oraya sönmemiş kireç koydum. Yani 2,5-3 kilo, pardon 5 kilo kadar her bir yalağa 5 kilo kadar orayı kazdım ve her bir çukura 5 kilogram kadar sönmemiş kireç koydum. Orada söndürdüm. Suyu üzerinden döktüğünüz zaman kireç işte tepki veriyor. Sönüyor. O arada bir ses çıkarıyor, böyle işte cos diye ses çıkarıyor. Sönerken de oradaki işte mikrop, bakteri vesaire ne varsa öldürüyor. Ama az önceki göstermiş olduğum filizle bu filiz ya da fidanın bulunduğu yerleri hiç ben dezenfekte etmedim. Herhangi bir dezenfekte edici bir madde buralara koymadım, dökmedim. Kendiliklerinden çıktılar ve problem olacağını da sanmıyorum. Eğer problem olursa da ileride bir başka videoda sizinle paylaşırım diye şimdilik düşünüyorum. Evet.
Değerli izleyicilerim, bu videomuzun da sonuna geldik. Ümit ederim merak edenler için bilgilendirici olmuştur, işe yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa, eğer hoşunuza gittiyse videoma beğeni bırakmanızı beklerim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız memnun olurum. Bu ve bunun gibi değişik videolar. Benim kanalımın ismi Görelim Öğrenelim. Bu anlamda değişik videolar eğer isterseniz, talebiniz olursa yorum kısmına yazarsanız ben de çekmeye çalışırım. Ve ayrıca abone olup bildirimi de açarsanız ilk haberdar olanlardan olursunuz. Hepinize en derin saygılar ve sevgiler sunuyorum. En güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.